Selamlar, herkese hayırlı günler. on iki Nisan Cumartesi bugün. Takvimlerimiz on iki Nisan'ı gösteriyor. Hafta sonu herkese hayırlı hafta sonları dilerim. Şehrin Kıyısında Yaşam Belgesel T V kanalımızdan e, hepinize sevgi ve selamlarımı iletirim. Bismillah dedik, kümesimize geldik. Dişi dumanlı kuşumuzu bir atacağız. E, çok sıkta. Çok sıkta olması e, anneden geliyor. Annesi bir e, sık taklalı bir kuş. Babası öyle değil. O yüzden hem anneden hem babadan almış. Onu açacağız. E, düşürebiliriz sağa sola. Martılar bari bu sefer işe yarasalar. Normalde sadece sağlıklı, yani iyi başlamış kuşlara baş, e, saldırıp hata yaparlar. Yaptırırlar. E, şu anda bu kuşun martılarının kovalamasına ihtiyacı var. Hazır martılar varken bu kuşu atalım. Teke aldım kuşları. Araziden de e, video çektim. Güzel iki tane alakuş uçurduk. bir saat beş dakikalık bir videomuz var. Onu yayınlayacağım bu videodan sonra. O videoyu baştan sona kadar dinlemeni, izlemenizi tavsiye ederim. Orada yararlı güzel bilgiler var. Oyun kuşları hazırlama, sökme sürecinde, kuşların kendini yapma sürecinde nasıl davranmalıyız, onlara nasıl yaklaşmalıyız, hata verdirmeden nasıl kuşu sağlıklı bir şekilde uçurabiliriz, onunla alakalı güzel bilgiler paylaştım. Saatlerimiz şu an yedi. Bu kuşumuzu hatta e, korkutarak yerden kaldıracağım. Evet, burada bayrağımız var. Bayrak dediğim, korkutarak onu kaldıracağım. Sıkılığı olan bir kuş. Onu dürttüm mecbur. Martılar bunu bir kovalasa açacak. Birazdan taklaya girer, boğar kendini. Bakın. Bir iki güne atlatacak bunu. Martı ona bir gelse fişek olup uzayacak. Aa, boğdu kendini. Benim ilk defa böyle bir kuşumda bu kadar oluyor. Yani bu kadar. Çok, çok sıkta olması anneden geliyor onun. Bakın onu ta nereye gönderdim? Buluta yukarı gönderdim onu. Dürttüm, korkuttum onu bu elimdeki şeyle. Bu telis torbayla onu sirkeledim. Onu gönderdim. Onu açmak için mecbur. Biraz riske girdik ama o kuş seri bir kuş. Öyle bakmayın taklada olduğunu onun. O bir korku sezi hissetsin, o kaybediyor kendini. Gitti. Uzadı gitti. Bakalım nereden çıkacak. Onu mecbur biraz korkutmam lazımdı. İlk zamanlar belki düşecektir bile. Buraya düşecektir. Bu binaya bir yere. Çünkü çok sık tabii kuş. Sıkıntı. Bakın yok şu anda. Hala yok. Evet. Evet.
Yorgun, aç. Aç. Mesela erken geldi. Bak bunaldı kuş. Başı döndü, bunaldı. Bak şu an başı dönüyor. Takladan başı döndü bakın. Sıklığını almaya çalışıyorum onu. Bak şu tahtanın üstünde bile duramıyor. Tahtanın üstünde şu an başı dönüyor. Ayaklarını bakın çöktü. Çöktü şu an. Çömeldi düşmemek için başı döndü. İşte sıkta bir kuş. Yükselttim, getirdim. Geldi daha doğrusu. Ben getirmedim. O geldi. Alalım, alalım şuraya. Gel, in aşağı bakayım şöyle, in aşağı. Çok perdahlı bir kuşumuz bu. Uzun güzel böyle te tertibat güzel bunun. Başı döndü ama. Şu an başı dönüyor. Bak şu an zor. Çok işte aşırı işte çok taklaya girdi mi başı dönüyor. Başı dönünce de bir yerlere düşüyor kuş. Ama bu kuşun hedefçiliği çok şükür iyi. Allah nazardan saklasın. Ee, geldi attı kendini buraya. Bir yükseldi ileri doğru gitti oraya doğru. Şuradan bir tane kaçak geçti. Geldi kendini attı buraya. Hatta bir ara giden kaçak baktım bu mu acaba falan. O da geldi. Şimdi bunu Şimdi bunu içeri alacağız, yemleyeceğiz. Yarın bunu bir iki gün sıkıştıracağız. Bunu sıkıştıracağız bunu. Sıklığı bugün sıklığı ilk uçurduğumda çok kötüydü. Şimdi şşş, bak bunlar kızışmışlar ondan sonra. Sen gel gel. Sen gel sen gel sen gel. Bu ayağı yere basmadı kerata. Şşt, şşt. Kanatları biraz eksik onun ama o da kendini yapıyor. Ay canavar maşallah. Bu var ya bu maşallah, Allah nazardan saklasın. Yoruldu bir de artık karnını da tüketti. Bu tekti arkadaşlar bu. O kendini yapar o da. O kendini yapıyor şu an. Kuyrukları daha eksik, daha kanat uçları biraz az. Sonra her yerde her yerde böyle çeviriyor maşallah. Bak daha nerede. Onu çok sıkıştırmayacağım. Erken alacağım. Bu kuşumuz aşağı yukarı bir saate çıktı. Aşağı yukarı bir saate e, yakın. Bu tam kendini yaptığında e, babası bunun üç saat beş dakika uçmuştu. Bayağı nefes vermiştim. Buna da vereceğim nefesi. Bakalım işte. Tekrar aşağıya aldım kuşları. Aşağıdan tekrar başlatacağım. Riske girmek istemiyorum. Aferin sana, çalışıyor maşallah. Yıldız kuşumuzun yavrusu. Martılar hep bunun, bu kuşu çok kovalıyor. İnşallah bunu da öbür seferki gibi babası gibi sıkıştırmazlar. Bu saatte atıyorum artık. Bu kuşumuz maşallah çalışıyor bu. Babası gibi o da yüksekte oynamayı uçmayı seviyor.
Ay seni kerata. Onu şimdi güzel bir doyuracağım onu. Uçurduğumuz için bak, metre yapmaya başladı ufak ufak. Geç değiştiriyor tüylerini. Uçurmazsak daha çabuk sökülür ama geri atıyor kuşu. Yani bizi yoruyor bize. Vaktimiz yok o kadar. Zaten iki tane yavru kaybettik. O kadar vaktimiz yok. Kuş fazla, arkadan gelen yavrular var. Bir an önce sökülsün. Görelim, ayıralım damızlığa kuşu. Maşallah diyelim canı gönülden. Allah'ım kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Diğer videoyu o da yükleyeceğim. Nasipse önce bunu, sonra diğer videomuzu yükleyeceğim. O videoyu da baştan sona kadar izleyin sardırmadan. Bu kuşumuz kendini yaptıktan sonra bu Arap Arap soyu bizdeki bu işte yıldız kuşumuz Arap soyu olanlar. Taklalı inmeye bir başladığı zaman daha bırakmaz. Hiç utandırmaz sizi. Ve her attığınızda oynar. Her attığınızda bu kuş üç saat uçuyorsa üç saat uçar. Onlar böyle bir soy. Bu benim şu an elimde var ya, pırlanta gibi bu. Benim için e, Arap soylardan tek. Hatta arkadaşımızda bile yani e, böyle dişi yok. Diğer Mustafa Boran arkadaşımızda. Onda mesela erkekleri var. Eşlemiş. Arap soyumuzun yürümesi için bizim tek soyumuz elimizde bu. Tek siyahımız. Bunların uçum ahlakı, terbiyeleri güzel bu kuşların. Uçum ahlakı güzel. Karanlık vakit. Aşağıya kuş koyacağız. Böyle çok ciğerli, böyle uçan, oynayan performanslı kuşlara sizi hep izletir, izletir, izletir bir bakmışsınız benzininiz bitmiş. O yüzden fazla kapılmayacaksınız oyununa, işte gezmesine vesairesine. Bu kuş uçar, karanlığa kadar uçar. Ya bunu ne yapacaksınız? Bu kuş yeni başlamış, saatine girmeye çalışıyor. O kuşu fazla havada tutmayacaksınız. Bu kuşu fazla havada tutarsanız yalan edersiniz. Hani böyle yırtıcı zamanı kuşu yorar yorar başka yere düşürür. Kendini kaptırmaz ama gider başka yere düşer. Orada dışarıda kalır, hastalanır. Anlayamazsınız. Tekrar uçurursunuz vesaire, olmaz. Onu kademeli kademeli dikkat edeceksiniz. İki tane yavru zaten gitti. O yüzden ona dikkat etmem lazım. Ama şu an bir saatten önce aşağı inmez normalde bu kuş. Nefesi var. Nefes verdim ben ona. Ona özel çalıştım. Kendini yapıyor. Kendini yapma sürecinde sıkıştırmıyorum fazla. Ama diyorum burada kuş var. Fazla havada takılma. Gel buraya in. Gel buraya in. Kendini de bizi de riske sokma. O yüzden aşağıya kuş bıraktım. Daha bak Martı hemen yazdı ona, biliyorum. Martılar ona. Sen de gel onun yanına in. Sen de onun yanına in.
Normalde kuş açmazsam aşağı bu kuş bir saat uçar. Yaptıkça da yapar kendine. Ama gerek yok. Martısı var, yırtıcısı var, karanlık. Birazdan hava kararacak. Hedefin tam ortasına iniyor genelde ama bakalım. Lan aferin sana. Bunun da bu huyunu seviyorum maşallah. Gel gel gel. Şimdi bunları içeri alıp bunları güzel bir doyuracağım şimdi. Nasipse. Yandan etrafa bakalım. Yıldız kuşumuzu e, uçurmayacağım. Kuşları psst. Kedi oradan geliyor yavaştan yavaştan. Yıldız kuşumuz bizim damızlığımız. Onu uçurmayacağım artık. Ee, onu bayağı bir dinlendireceğiz. Eş yumurta yavru alana kadar onu dinlendireceğiz. Çok tedirgin yavrumuz. Siyahımız var ya, çok tedirgin. Bunlar soyunu ayakta tutmak için mücadele ediyor kuş. Buraya birazdan bakacağız. Belki damızlıklara bir tur attırırız belki. Bakacağız duruma göre. Bunun içine biraz yem koyalım. Burada az yem var. Yıldız hemen içeri girdi, acıkmış. Burada az yem var. Böyle az yem oldu mu? Burada kediler var. Bunun içinden rahat yiyemeyecek bunlar ama. İçeri girip yem. Siz içeri girin. Yıldız çok acıkmış. Şurada bir bekleyin. Maşallah diyelim. Bugün tam doyuracağım onları. Bugün güzel doyuracağım. Yarın ikindi vaktinde atarım onları. Bunlar da uçmak istiyorlar ama bu saatte olmaz. Bu saatte riskli. Bu saatte riskli. Bu saatte riskli. Bak bak bak. Bu saatte riskli. Olmaz. Ben bu saatte riske atamam. Yavrulara bir bakalım. Ben şurayı bir kapatayım. Şuranın burası açılır mı açılır. Kedi falan gelir. Bilemeyiz. Şeyini takalım. Her şey anlık oluyor zaten. Yavrulara bakacağız şimdi.
Yok yok çıkamazsın dışarı. Yavrularımıza bir maşallah diyelim mi? Arkadaşlar yavrularımız bunlar. Sabunilerimiz. Bir tanesi ikiz bunlar. Maşallah. Şu erkeğe benziyor var ya. Bu dişiye benziyor. Palazlanıyorlar mı? Yok. Bunlar uslular bunlar. Bunlar akıllı. Maşallah. Maşallah. Aynı ikisi de kopya, aynı ikiz. Bunun biraz daha benekli gibi. En sonunda beklediğim sabunu yavruları geldi maşallah. Annesi gibi vermişler. Kurban olduğum Allah bir yandan alıyor bir yandan veriyor. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyürler. Babacık. Bir poz ver bakayım Meteor oğlum. O yıldız kuşumuzun annesi. Güzel. Benim ilk, ilk kuşum kümesindeki. Bak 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 bak. Oldu mu şimdi onların üstüne çiğniyorsun sen onları. Olmaz kızım. Hayır. Yavrular çiğneme. Kedinin ağzından almıştı, küçük bir kuştu. Tüydeydi, öyle uçurduk onu. Babacık. Ya bir gel oğlum gel ya, bir seveyim ya. Bir seveyim ya. Bakayım. Şöyle eşek seni. Ne oğlum ne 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 ne. Sabaha kadar kavga eder ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Şöyle şey. Burada göreyim. Yaşlandın oğlum artık. Bir buçuk yaşındasın. Olmuyor artık bak. Neyse fazla daha fazla. Oğlum seni bir seveyim ben. Seni bir seveyim oğlum. Kıskan seni. Meteorumuz. Onun yavrusunu verdik. Yavrusunu yırtıcıya mı verdik? Nereye verdik? Gitti kayboldu. Ama burada yavruları var çok şükür. Onun bir tane güzel yavrusunu uçurmak nasip olmadı ya. Ama bu sefer olacak inşallah. Hayır size yok. Size bugün start yok. Siz çıkamazsınız. Siz boşuna uğraşmayın. Yemlisiniz şimdi düşeceksiniz. Sağa sola bir yere yalan olacaksınız. Uğraşamam. Bak hemen atladı geldi oraya. Bak bak hemen gelmişler. Sen şimdi yıldızın aklını aldın. Sen oradan şimdi kur yapıyorsun. Bunlar. Düzelt bakayım kanadına bak bak bak. Gel buraya gel.
Kilo aldılar biraz. Önlerinde yem bırakıyorum ya, yavrular çünkü daha tam büyümediler. Onları haftada bir kere belki iki kere uçuruyorum. Bir zaman sonra hiç uçurmayacağım. Düşünmüyorum. Bu da yedi herhalde, o da onlarla beraber. Yıldız kuşumuzun kursak kocaman. Çok iyi o da. Su içmeye geliyor. Yıldız ona izin vermiyor. Anladım ben mevzuyu. Sen şöyle git. Sen aşağı gel, suyunu iç. Heh, sen karışma ona. Siz karışmayın ona. Sen suyunu iç orada. Evet, orada suyunu iç. Yıldız onu bırakmıyor. Su içemiyor kuş. Ne kadar susamış. Bak şimdi rahatladı. O da kendi yavrusuyla kızışmış ama ikisi de dişi. Evet, siyah yavrumuz da yerine gidecek herhalde o da. Yani iyice yesinler, doyursunlar karınlarını. Eritecekler zaten yarın bu saate kadar. Çok da güçsüz kalmasınlar. Kuş az yem yerse de bir yere düşer, güçsüz kalır. Takip etmesini etmeniz lazım. Performans döneminde, işte tüy döneminde, işte sökülme döneminde, işte vesaire döneminde onu yem ayarını yapmak lazım. Biz de bazen yapamıyoruz hatta yani. Onu ayarlamak lazım. Bakacaksınız hangi ayarda kuş daha verimli uçuyorsa, oynuyorsa o ayarda devam. Performans döneminde de yem kısmak olmaz. Ama işte bu sıklık döneminde yarım doyuruyorum ki hafif olsun kuş. Çok taklaya girdiği başı dönüp ağırlaşıp düşmesin diye yarım doyuruyorum. Yani bu kuş mesela çok yemli olsaydı bugün buna düştüğü yerden kalkamaz. Kanatlarını da acıtır, kalkamaz bu sefer. O yüzden hafif olması için yarı tok karınla, yarım depo benzinle uçurduk onu. Rahatladın mı? Tamam herhalde. Onlar da yediler. Yarın bu saate kadar size bir şey yok. İkisi bir olmuşlar, kuşa nefes aldırmıyorlar. Yani işte. Oğlum sen hala yiyecek mi ya? Mama mı istiyorsun? Ya onlar acıkmış, yavruya kustu annesi. Al bakalım. Ya beş dakika önünüzden aldım. beş dakikada acıktınız mı hemen ya? Az önce yukarıda duruyordunuz. beş dakika önünüzden aldım ya. Bu ne açlık hemen. Yavruya kustular o yüzden. Mideleri boşaldı. Öbür kümesimize bakalım. Burada işimiz tamam.
Tüy giriyor ya, gıcık oluyorum bu şeylerin içine, sulukların içine. Onun bir çaresi, çözümü yok gibi bir şey. Şimdi ben bu ışığı söndürsem de orası, onlar çıkarlar. Hatta ışık açık kalsın, birazdan kapatacağım ben zaten. Onlar yerlerine gitti. Öbür kümese bakalım. Onun içine yem koyacağım diyorum, hep öbür tarafta. Üşeniyorum, unutuyorum. Evet, bunları da zaten full time doyurduk. Flash'ımızı açalım. Ha, pilimiz zayıf, zayıf. Bugün çok video çektik. Flash'ı açamıyoruz. Orada bir de dondurduğumuz süreler de oldu. Sabahtan akşama kadar video çektik. Flash'ımızı açmıyor o yüzden. Pil koruması yüzünden. Çakmaklımızı sahiplendireceğiz. Ee, dişi çakmaklı kızışmış bir yandan. Oyunu güzel. Çok sayı var. Çok atlıyor. İsteyen olursa bu dişi çakmaklımızı sahiplendireceğiz. Yardımcı olacağım fiyat konusunda. Bunlar tekrar kızıştılar. Burada kula yavrumuz burada. Ama güzel doyu kula yavrumuz da yemek yiyor. Bunlar tekrar kızıştılar. Kaybettiğimiz alamızın kardeşi kula burada. Keyfi yerinde, onu takip ediyorum. Bunlar tekrar kızıştı. Tekrar yumurtlayacaklar kulamızın anne babası. Ee, bu deli dumrulumuz. Onun iki tane yavrusu altta büyüyor orada. Bayağı büyüdüler şu altta, eşi orada. Diğer kula yavrumuz da, deli dumrulumuzun yavrusu da, o da burada. Yumurta üstü. Bu deli dumrulumuzun bir tane yavrusu, öbür uçum kümesteki dumanlımız. Bir tanesi de burada yumurta yumurtada olan kuşumuz. Yani bir yandan oradan uçuruyorum, bir tanesinde yumurta yavru alıyorum ki soy yürüsün diye. Bak, o miskiyle onlar eşleşti orada. Onlar da burada tekrar yuva kızdırıyorlar. Tekrar oturacakları, yavru yumurta almaya devam nasipse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Orada su biriktiriyoruz. Şaşal büyük şişelere koyuyoruz. Böyle saça buraya koyuyordum burada. Buradan damlıyor. Böyle şıp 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 damlıyor. Buradan su oluyor. Toprağımızı iyice havalandırdık. yirmi beş otuz santim kadar, yirmi yirmi beş santim kadar yükselttik. Güzel e, siyah toprak, böyle hafif mıcırlı, gübreli bahçe bitki toprağı. Zahmetlerle buraya taşıdım. Buraya tel çit falan çekeceğiz nasipse. O havalandı bu toprak. Bir kere daha karacağız. Bunu tırmıklayacağız. Ee, bir hafta on gün içinde nasipse, bir hafta içinde herhalde ekeriz sebzelerimizi yavaş yavaş. Tel çit çevireceğiz buraya falan. Ee, hedefimizi Büyütmek istiyorum. Biraz daha büyütmek istiyorum. Nasıl büyütmek istiyorum? Yani kuş oradan gelip rahat atlasın diye. Normalde benim kümesimin, kümeslerimin şu an beş metre daha geride olması lazım. Bu plana göre bakın aradaki mesafe şu. üç dört metre oradan buraya üç dört metre. Kuş oradan geldiği zaman kendini havaya atabilsin. Kendini havaya rahat atabilsin. O yüzden normalde bu hedefin şu ileride olması lazım ama orası çukur. Orası çukur olduğu için şuraya kadar iki metre daha, tam iki metre daha ileri almak istiyorum. Yani iki metre daha ileri alacağım yolun oraya kadar. Platformla bir şeyle yükselteceğim burayı. O yuvarlağı biraz daha iş, e, ileri alacağım. iki metre daha ileri alacağım. Aş-, bu demir kulübemizi arka tarafa doğru alırdım dört beş metre. Oraya yükseltirdim. altı, bir buçuk metre çukur arkası ama bu ahşap kulübe bu sefer işi bozuyor. Bunu da sökemeyiz. Bu yere monteli, e, betonlarla monteli, betonlarla gömülü. Altında temel var onun. O yüzden onu, onu, onu geri alamayacağımıza göre, bunları geri alamayacağımıza göre bunu burayı ileri almak daha mantıklı. Burayı ileri alacağız. Orada müsait yerimiz var. O şekilde devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Herkese kazasız belasız uçumlar dilerim. Allah'ım emeklerinizi boşa çıkarmasın. Güneş battı sayılır. Son demleri. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.